Merhabalar, M M A Türkiye'ye, M M A Türkiye gündemin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü bölümde ben Mert Savcı sizlerle hem geride bıraktığımız Davis Garcia gecesini hem de U F C'de gerçekleşen Fight Night'ları, yan haberleri, tabii açıklanan büyük maçlar var. Hepsine şöyle bir hızlıca bakış atacağız gündemin yeni bölümünde diyelim. Sizleri de daha fazla bekletmeyelim ve hemen yeni bölüme geçelim. Evet, son zamanların en çok beklenen boks maçlarından biri Gervonta Davis ile Ryan Garcia arasında gerçekleşti. Tabii boks dünyası uzun süredir bazı entertainment maçlar üzerinden çok fazla sükse yapıyordu. İşte Logan Paul'un çıktığı maçlar veya ünlü isimlerin ünlü isimlerle dövüştüğü maçlar üzerinden biraz e, devam ediyordu diyelim ama şimdi gerçekten harbiden bir e, profesyonel boks maçı bu kadar ilgi çekti son zamanlarda. Hem Gervonta Tank Davis hem de Ryan Garcia, ikisi de çok potansiyelli isimler, çok önemli isimlerdi ve çok büyük bir maçla karşılaştılar. Ee, Davis'in baştan sona üstün götürdüğü bir maç izledik ve yedinci roundda tabii karaciğer, o liver shot dediğimiz vuruşla Ryan Garcia'yı devam edemeyecek duruma getirdi. Ryan Garcia da maçtan sonra zaten nefesinin kesildiği için devam edemediğini söyledi ve, daha, ve zaten en temel boks vuruşlarından biridir zaten liver shot, yani karaciğere çalışarak bu bütün dövüş sporlarında böyle. Maçtan sonra da bazı açıklamalar vardı. Mesela Gervonta Davis, Ryan Garcia kariyerimde şu ana kadar dövüştüğüm en iyi boksör, dövüş sürdüğü ana kadar bence çok eğlenceliydi dedi. Andy Ruiz ise Ryan pes etti, hayatını daha fazla riske atmalıydı gibi bir yorumda bulundu. Andy Ruiz ile ilgili de çok önemli bir haberimiz var. Onu da tabii ki videonun devamında söyleyeceğiz. Gervonta Davis tabii güzel bir açıklama yapmış. Ryan Garcia da aslında demin dediğimiz gibi yani maçta e, nefes sorunu yaşadığı için devam edemediğini söylemişti. E, yani maçtan sonra aslında saygı çerçevesinde Davis de Garcia da birbirlerinin telefon numarasını aldılar ve güzel bir resim gösterdiler bize. Conor McGregor maçtan sonra Ryan Garcia'nın soyunma odasında, soyunma odasındaydı. Onu hype'layacak bir konuşma yaptı. Ee, güzel bir sekans izledik orada. Conor McGregor da tabii böyle büyük dövüş gecelerini kaçırmıyor. Oralarda hep boy göstermeye çalışıyor. Onu söyleyelim. Güzel bir geceydi. Ee, güzel bir boks gecesi izledik. Evet, Nate Diaz'dan bahsedelim. Nate Diaz geçtiğimiz günlerde bir sokak kavgasına karıştı. Aslında bir boks etkinliğine katılmıştı. Orada başlayan arbede, kavgalar, kaoslar dışarıya kadar taştı. Daha sonrasında gecenin ilerleyen saatlerinde sokakta Logan Paul'a çok benzeyen bir adamı, ciddi anlamda eleman Logan Paul'a çok benziyor.
E, bir choke yaparak, boğarak, bayıltarak e, sokağın ortasına bıraktı ve aslında bir U F C dövüşçüsüyle de karşı karşıya gelmenin ne kadar e, ürkütücü bir durum olduğunu göstermiş oldu. O karşıdaki isim Nate Diaz'a dava açacağını açıkladı ve zaten o boğulduktan ve kendini geçtikten sonra Nate Diaz elemanı çok yüksekten yere bırakıyor. Öyle olunca da kafasını e, taşa çarpmış arka tarafa, sokağa tabii ve kafasında ciddi bir yaralanma mevcut. Bu kişinin, Nate Diaz'ın da başını e, belaya sokabilecek bir durum. Onu söyleyelim ki Amerika'da zaten ya bu işlerin hukuksal anlamda çok büyük, e, çok e, caydırıcı karşılıkları var. Büyük ihtimal bir tazminat davası vesaire Nate Diaz'ı bekliyor gibi e, geliyor bana. Evet, demin Andy Ruiz'den bahsetmiştik. Andy Ruiz Tyson Fury ile yirmi iki Temmuz'da karşılaşacak. Bu maç açıklandı. Tyson Fury hayranları ve genel boks dünyası bu maçın gereksiz bir maç olduğunu düşünüyor. Andy Ruiz ise tabii şöyle bir özelliği var. Daha önceden Anthony Joshua karşısına bir sürprize imza atmıştı. Bazı isimler yine boks dünyasını şaşırtacak bir sürprize imza atar mı diye bekliyor ama Andy Ruiz'in tabii ki de Joshua ile yaptığı rövanş maçında aslında e, o süreci iyi götüremediğini görmüştük. Ben kendi adıma Tyson Fury karşısında böyle bir sürprize imza atabileceğini düşünmüyorum. Ama Tyson Fury için de iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. İyi bir maç gerçekleşecektir ve e, Tyson Fury'nin kazanacağını düşünüyorum. Maç yakın bir tarihte, yirmi iki Temmuz, yani zaten şurada Mayıs'ın başına geldik. Yani Nisan bitti sayılır ve çok az bir süre var bu özel ve güzel maça. Tyson Fury ile Andy Ruiz'i aynı ringde izlemek bence gayet güzel olacaktır. Evet, tabii Fight Night'lara geçmeden önce dövüş haberlerinden bahsettik, dövüş dünyasından bahsettik ve U F C güzel maçlar açıkladı. E, Dricus Du Plessis tabii bildiğiniz gibi sekiz Temmuz'da U F C iki yüz doksan kartında e, Robert Whittaker'la ayarlandı. Robert Whittaker'la Du Plessis dövüşecek ve bu maçın galibi Avustralya'nın Sydney kentinde düzenlenecek olan pay-per-view etkinliğinde orta siklet şampiyonluğu için Israel Adesanya'nın <laughs> karşısına çıkacak. Ve Israel Adesanya bu haberi alıntılayarak, alıntılayarak Du Plessis'e şöyle bir e, şeyde bulundu, istekte bulundu. Please win yazdığı bir tweet attı. Yani lütfen yen ve Robert Whittaker'la beni karşılaştırma şeklinde. Tabii ki de bu yani Robert Whittaker'dan çekindiğinden değil ama kendisi de artık Robert Whittaker'la bir maça çıkmak belki de istemiyor. Bir yenilik istiyor ve e, biraz da bu olaya böyle bir şakacı bir şekilde yaklaşmış Israel Adesanya diyelim ve tabii ki onun da e, orta siklette bu açıklamalarla birlikte orta siklet, orta siklet kemerini bir pay-per-view'de Sydney'de e, koruyacağı ortaya çıkmış oldu. Resmileşti neredeyse. Orada da bu maçı izleyeceğiz. Tabii bu maçın galibi çıkıp yenmesi gerekiyor ilk önce Robert Whittaker ya da Du Plessis'in.
Bu maçtan galibiyetle ayrılması lazım. Tabii U F C iki yüz doksan kartından bahsetmişken Volkanovski, Yair Rodriguez, Brandon Moreno, Alexander Pantoja, Robert Whittaker, Du Plessis, Deiveson Figueiredo, Manuel Kape, Julian Turner, Dan Hooker, Bo Nickal, Tresean Gore ve Robbie Lawler, Niko Price maçları U F C iki yüz doksan için açıklandı ve şunu da söyleyelim. Bu kart için daha açıklanacak yedi maç daha var ve gerçekten son zamanların en büyük kartlarından biri, en eğlenceli kartlarından biri geliyor. Onu da şimdiden haber verelim. Evet, bir önceki Fight Night'a gidelim. Max Holloway Arnold Allen'ı puanla mağlup etti. Tabii Max Holloway tüy, tüy sikletin en önemli isimlerinden biri. Biz onun için video çekmemiştik. Bu gündem videosunda biraz kolaj bir video yaparız ve burada bahsederiz demiştik. Ee, Max Holloway Arnold Allen'ı geçerek ki tüy sikletin bence Arnold Allen da çok önemli isimlerinden biri, yükselişte olan isimlerinden biriydi. Ama Max Holloway gerçekten artık yani çok başka bir seviyede olduğunu hep gösteriyor ve Volkanovski'yi belki de yenemedi ama tüy siklette gerçekten en büyük efsanelerinden biri Max Holloway ve burada da iyi formunu e, devam ettirdi, onu söyleyelim. Dün geceye gidersek Sergey Pavlovich Curtis Blaydes'i ilk roundda knockout etti. Curtis Blaydes tabi grappling ile ve wrestling ile ünlü bir isim, güreşiyle ünlü bir isim. E, Jon Jones karşısında da favori gösterilen isimlerden biri, yani Jon Jones'u arıza çıkartabilir ağır siklette cüssesiyle ve grapplingiyle deniyordu. Özellikle bu maçı kazanırsa ki kemer maçı ihtimali var deniyordu ama Sergey Pavlovich'e e, knockout olarak kaybetti. Pavlovich de bu maçtan sonra kemer maçı istediğini söyledi ve Jon Jones'la karşılaşmak istediğini dile getirdi. Bakalım neler olacak, onu da göreceğiz. Pavlovich maçtan sonra dinleneceğim, yemek yiyeceğim ve uyuyacağım. Sonra biraz daha dinleneceğim. Jones ve Miocic maçının galibini bekleyeceğim dedi U F C Vegas yetmiş bir gecesinin ardından bakalım onun için neler olacak. Tabii Jones Miocic benim Jones'u favori gördüğüm bir maç. Oradan çıkan bir e, isim olursa o da e, tabii bu Sergey Pavlovich'in kendi isteği ama U F C de bu maçın galibinin kemer maçına çıkma ihtimali olduğunu söylemişti. Bakalım Miocic Jones maçının galibinden bu maçın galibi karşılaşabilecek mi? Bunların hepsini bize zaman gösterecek. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Gündemdeki haberleri hızlıca bahsettiğimiz, üzerine yorumlar yaptığımız gündem serimizin yeni bölümünün sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. U F C ile kalın.